Şimdi e, yarın, e, daha doğrusu pazar günü diyeyim ben, pazar günü e, piyasaya çıkacak olan e, Aydınlık Dergisi'nin, yani altı Eylül iki bin dokuz pazar günü çıkacak olan Aydınlık Dergisi'nin bin yüz, bugün o zaman, özür dilerim, e, bin yüz elli beşinci sayısında e, başyazıda Doğu Perinçek Köklü Çözüm Batı Asya Topluluğu diye bir yazı yazmış.
Bugün. Bugün. Tamam.
Hemen aklıma Yalçın Küçük'ün söyledikleri geldi. İsterseniz Doğu Perinçek ne demiş, ne önermiş, ne söylemiş B A T, Batı Asya Topluluğu konusuyla ilgili. Hemen onu bir izleyelim, ardından Yalçın Küçük'e dönelim. Ne yapmak gerekiyor diye konuşalım.
Amerika tarafından Türkiye'nin
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Silivri Cezaevinden yaptığı yazılı açıklamada Amerika'nın ünlü B O P haritası rafa kalktı denirken yol haritası olarak sahneye konuyor açıklamasında bulundu. Irak'tan sonra sırada Türkiye var diye yıllardır vurguluyoruz diyen Perinçek, bu sürecin Amerika açısından kesinlikle Dicle-Fırat bozgunuyla sonuçlanacağını vurguladı. Türkiye, Suriye, Irak, İran ve Azerbaycan ekonomiden güvenliğe uzanan bir kurumlaşmaya gitmek durumundalar. Bu hepsi için zorunludur ve kaçınılmazdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye ile bütünleşerek bu beraberliğin içinde olacaktır. Bu ülkeler adım adım gümrüklerini indirmek, aralarındaki ticareti geliştirmek, kendi kaynaklarına sahip olmak, enerji yollarının güvenliğini haydutlara bırakmamak, dış güdümlü etnik ve mezhepsel bölünme ve terör faaliyetlerini etkisiz kılmak, dış tehdidi caydırmak, bağımsızlıklarını geliştirmek programıyla ortak bir örgütlenmeye gideceklerdir. C H P ve M H P'nin de artık tehdidin Amerika'dan geldiğini dile getirdiklerine dikkat çeken Perinçek, tehdidin hangi güçlerle göğüsleneceğinin de belirlenmesi gerektiğini ifade etti. Batı Asya Topluluğu'nun Şangay İşbirliği Örgütü gibi çok geniş ve güçlü bir cephe gerisi vardır. Çin, Rusya ve İran'ın Avrupa Birliği ile geliştirdikleri sağlıklı işbirliği dikkate alınırsa Avrupa, Amerika saldırganlığının yanında olmayacaktır. En azından tarafsızlaştırılabilir. Latin Amerika ise okyanus ötesindeki müttefiktir. Batı Asya Topluluğu başlangıçta birkaç ülkenin işbirliğiyle başlayıp adım adım genişleyebilir. Dünya medeniyetlerinin kökleri bu coğrafyadadır. Enerji kaynakları zengindir. Kendine yeterli beslenme kaynakları ve suyu vardır. İnsan kaynakları ve sanayinin gelişme olanakları umut vericidir. Türkiye bu coğrafyanın kilit taşıdır. Topluluk olarak başlayıp ileride belki bir konfederasyona, bir tür devletler birliğine varabilecek olan bir örgütlenme dünyanın beş büyük gücünden biri olur.
Utanç duyuyoruz Yaşar Kemal.
Batı Asya topluluğunun Kürdünü bölge çapında kucaklayan Kürt meselesini tarihi bir hatıra haline getirebileceğini ifade eden Perinçek, Ermeni sorunu diye bir sorunun adı bile kalmaz dedi.
Biz Türkiye'nin bilimsel sosyalistleri, Türkiye'nin yurtseverleri, Türkiye'nin devrimcileri Yaşar Kemal.
Batı Asya topluluğu Türkiye'yi Araplarla birleştirir, İran'la birleştirir. Yalnız kendi Kürdüyle değil, bölgenin bütün Kürtleriyle birleştirir. Irak'ın, Suriye'nin, İran'ın ve Azerbaycan'ın Türkleriyle birleştirir, Asya ile birleştirir. Batı Asya topluluğu Washington'ı caydırır ve Amerika'yı çılgın maceraların getireceği felaketlerden kurtarır. Bütün dünyada barış ve güvenlik için bir anahtar görevi yapar. Ulusal devletin emperyalizmin küresel saldırısı karşısında kendi sınırları içinde yaşayamayacağını vurgulayan Perinçek sözlerini şu cümlelerle tamamladı. Batı Asya topluluğu ulusal devletimizin yaşama ve gelişme çerçevesidir. İşte İşçi Partisi bu çözümleri Türkiye'mizin önüne koyduğu için geleceğimize yön vermektedir.
Efendim Doğu Perinçek net bir çerçeve çiziyor, isim koyuyor ve sonuçları şunlar şunlar olur diyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi efendim, bir defa daha felsefi planda alacak olursak, Türk seçkininin, Türk politikacısının aklının, ufkunun bu kadar küçülmüş olmasına teessüf etmek lazım. Düşünemiyor. Bir bu. İki, bana göre Cumhuriyet'in kuruluşunu bir kenara bırakacak olursak, son yüz yıl içinde bize en böyle ufku geniş iki gençlik geldi. Biri bin dokuz yüz onlardaki, ona Jön Türk dedik, adı üstünde.
Evet.
Biri bin dokuz yüz altmışlardaki, ben şu anda onlara da Genç Türk diyorum. Şurada resimleri olan çocuklar.
Deniz Gezmişleri gösteriyor Yalçın Küçük şu anda.
Evet, evet. Ee, öbürü de Mahir.
Bu evet, Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan'ın yargılandığı.
Evet, İsim önemli değil. Ama ben onlarla, ben onların hocasıyım. Biz İşçi Partisi'nin zaman zaman bize muhalefet ettiler. Doğu Perinçek de o dönemdendir. Ama hayalleri büyüktü.
Başka bir ülkeye savaşa gittiler. Daha doğrusu Araplarla beraber.
Filistin.
Türkiye'de, Türkiye'de, Türkiye'de Araplarla savaşan, onlarla beraber savaşan.
Evet.
Şimdi Doğu Perinçek kardeşimin söylediklerini dinledim geçen haftada. Benim böyle bir Doğu Birliği projem var.
Evet.
Bunu şu anda telaffuz etmiyorum. Daha yapıcı olmak, daha pratik olmak. Evvela bir itham ederek başlamak lazım. Ey Devlet Bahçeli, nerede senin? Hani, hani Turan'a gidiyordun, bir Türkçülüğünüz vardı. Hani İsmet Paşa'ya kadın diyordunuz, adaları verdiği için. Nerede kaldı erkekliğiniz? Şu anda haklı olarak bas bas bağırıyorsunuz Azerbaycan için. Ha, söylediğiniz şu olacak, bizim söylediğimiz gibi. Ve Doğu Perinçek kardeşimden bir adım ileri olarak şu anda Türkiye'de herkes Azerbaycan'la tek millet iki devlet değil, tek devlet olmak için görüşmelere başlamak lazım. Benim söylediğim budur. Bu çevrilmeye en iyi cevap budur. İkincisi şu haritayı Ankara'dan getirdim. Bu meşhur harita.
Atlantik Dergisi değil mi?
Evet, bu Türkiye'nin bölünme, ortada ana Amerikan planı bu.
Haziran-Temmuz sayısı. iki bin sekiz. Evet.
Ha, burada görüyorsunuz büyük bir Kürt stam, ben söyleyemiyorum. Bundan dolayı beş yıl verirler bana.
Ben söyleyeyim hocam, haritada e, büyük bir Kürdistan bölümü var.
Evet, Musul içinde, Musul içinde, içinde.
Türkiye'nin güneydoğusu, Musul'da içinde. Atlantik Dergisi iki bin sekiz.
Şurada, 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 şurada Suriye var.
Ee, Suriye var yalnız orada bir...
Greater Suriye.
Evet.
Şurası, şurası, şu yeşil.
Biraz aşağıda var. Evet.
Evet. Bizim şu anda söylediğimiz nokta şudur. Bir, Musul'u almak için bir örtülü mücadele başlamalıdır. Türk solcuları, Türkmenler, Kürtler ve Türkiye, Türkler, Türk solcuları ayırıyorum. Bunlar Musul'la birleşmek için. Kürtlerse böyle laflar da öyle, Ay Aysel Tuğluk gibi öyle laflar olmaz. Bakın biz söylüyoruz. Sizinle yaptığımız mülakatta da söyledik. O Kemal Paşa Hazretleri'nin yeni kitaplarımda var, Uğur Mumcu'nun, okumaz bu Kürtler. Bu resmi, bu bir bu bir e, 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 hadis bu. Yani bu bir hadis, bizim hadis. Bu Kürtler hiç okumazlar. Hiçbiri okumaz. Bunu bilin. Ama okuyun biraz. Uğur Mumcu'nun İslamlaş, e, İslami Kalkınma, evet, ben onu çok, içindeki bazı noktalara bırakın.
Kürt İslam Ayaklanması kitabı.
O da Kemal Paşa'yı övüyor. Ne yaparsa doğru ona da. Ama onun ötesinde her şeyi söylüyor.
Musul alındığı zaman zaten büyüyeceksin. Başka iç yapılar olacak. Kemal Paşa Hazretleri'nden bunu söylüyor. Bunu da biz size söylüyoruz. Ha. Demek ki Suriye, Musul ve Azerbaycan Türkiye ile beraber Doğu'nun da söylediği gibi bu meselede çözülmemiş hiçbir problem kalmayacaktır. Zaten Kürtler, Kürt meselesi şu anda hem sonsuz ölçüde çözülmüştür hem de çözülmeyecek bir noktaya gelmiştir. Bir açık artırmaya, bir acemi, çocuk dediği, benim dilimde ağır sözler var. Ha, yeni kitaplarımda var.
Aman hocam şimdi RTÜK'le savcılıkla uğraşmayalım bir de yani ağır sözler deyince.
Hayır, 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 hayır.
Yok sansür koymak anlamında anlamayın da.